Selam arkadaşlar. Yeni bir günlük videosundan herkese de merhaba. Bayağıdır vlog çekmiyordum. Nedenini bilmiyorum. Yok, arka tarafta kaldı onlar. Şu an bizim şeye geldik. Nare diye bir yer var burada. Türkçe ismini bilmiyorum. Yani bizim işte ee, üzümlerimizin falan olduğu bir yer.
İş orada gel gel.
Şu an oradayız. Dur geliyorum.
I'm see the pain. Gel gel.
Tut. Bu ne? Bu ne? Düşüyorum. Tamam. İndim. Tamam tamam.
Gel.
Arkandayım.
Sen niye geldin Süleyman? Gelmesin buralardan.
Git sen o tarafa git. Ee, canlılar o tarafta.
Hadi gel.
Arka tarafta kaldılar. Şu an gittiğiniz yer var ya. Düz bu yolda takip et, oradadırlar. Oraya git, oradadırlar canlılar. Seslen, onlar e, ses verirler sana.
Hadi gel.
Bu ne? Hop.
Fakir Fadila. It's a paradise.
Yeşilliklerin içindeyiz.
Oo.
Nereye gittiler?
Sağ sağ.
Sağ taraf.
Ben gideyim mi?
Tamam.
Bu ne lan?
Oha. Şuraya bak. <laughs> Şimdi buradan geçeceğiz. Artık nasıl geçeceksek.
İbo.
Geliyorum.
Oğlum başka yol yok muydu ya?
Hop.
Bacağım gitti.
Au.
Kulaklığım da kaldı. O İbo börtten börtten İbo.
Aman Allah'ım.
Çabuk gel.
<laughs> Tişörtüm yırtıldı. Hadi.
Börtten İbo.
Tamam. Evet, atlattık burayı. Atlattıkana kadar yerimizi kestik. Ah. Tamam. Okey, kurtulduk oradan.
Bekle bekle. Gel gel.
Nereden geçelim?
Daha mantıklı buradan.
Tamam.
Dikkat et lan, dikkat et ha.
Evet, yılan da çıkabilir, öyle bir tehlike de var. Çünkü dağın başı gibi bir yer yani.
Oo.
Of. Ha, şu gördüğünüz yerin içlerinden çıktık. Oo, her yerime bir şeyler saplandı. Zaten az önce kolumu da kestim.
Bunda bizim e, şeylerin olduğu yere geldik. Şimdi üzüm keseceğiz. Üzümleri de göstereyim size. Şurada. Bunlar bizim.
Güzel üzümler.
Dedelerimizden kalan güzel, güzel üzümler.
Güzel üzümler. Bize, <laughs> şöyle bize miras kalan.
Bize miras kalan üzümlerimiz bunlar. Bu arada her yerimiz e, diken, diken gibi bir şey oldu.
Ne diyorsun ismi? Diken.
Bu da benim kuzenim Sedat.
Evet. Merhaba.
Merhaba. Sedat Toğuç.
Instagram.
<laughs> Takip edin her yerden.
<laughs> Takip edebilirsiniz.
Durun, şimdi size öbür kuzenimi göstereceğim. Bu da Abdullah Toğuç. Üzüm kesiyor. Şimdi birazdan biz de keseceğiz.
Eklemeyin onu, takip etmeyin. <laughs> Takip ederseniz siz pişman olursunuz yapacak bir şey yok. Oo, bayağı güzel kesiyor ama.
Aynen, çok güzel kesiyor.
Yani Konya kaygısız.
Oh! Rambo o düşüyor. <laughs> Dur biz de o tarafa geçelim.
Hadi gel.
Hadi.
Biraz gezelim. Gerçi gezecek bir şey yok ama.
Ya <laughs> vallahi her yerimiz zaten şey oldu, diken miken oldu.
Hani gitmiştik ya.
Şu an her, ne zaman hareket etsem bir yerime mutlaka bir şey batıyor. Yani işte köy hayatı bir de böyle zor yani. Zaten bizim köyde yakın hemen. Şuralarda yani. Şuralarda dedim, o taraflarda.
Evet, şu gördüğünüz dağlar Raman Dağları.
Oo, bu da eşek arılarda.
İyi göster. Raman Dağları.
Bu da Raman Dağları.
Raman Dağları. Buradan küçük görünebilir ama çok büyük.
Evet.
Peki seni terk etmişsin.
Tamam, çıktık.
Mutlusun olmaz.
Evet, üzümler.
Burada çok güzel yalan. Oğlum niye kesme abi?
Oo, ayağıma bir şey batıyor. Durun.
Bak bize iki dakika yardım eder misin?
Tamam, geldim.
Oğlum köküne geç kökünden.
Hangilerini keseceğiz? Oha.
Ha aksi kesersin.
Oha.
Aa hayvan. Yapayım la.
<laughs> Kes.
Hayvan ya.
Kes.
Mahvetti ağacı. Şaka yaptım oğlum, kökünden ne öyle değil.
<laughs>
Evet, üzüm kesme.
Dur ben de keseyim.
İyi bir sana verir misin? Koysana oraya.
Dur şunu keseyim ben.
Kavur İbrahim sen.
Dur. Oğlum ben kesiyordum.
Koysana şurayı bu.
Tamam, kestim az bir şey.
Koysana üzüm güzelliğine bakın ya.
Dur. Dur.
Ya. Allah ne güzel atıyor.
Evet.
Koysana.
Başka hangilerini ya?
Yanında. Al.
Aman Allah'ım. Evet, üzümümüzü üzümümüzü kopar üzümümüzü kopardık.
İbrahim'in dili dönmedi şu an. <laughs>
<laughs> Gidiyor. Bir de buraları yani bizim olduğu tarafları e, rahmetli evet dedem yapmış zamanında.
Gerçekten güzel bir yer değil mi İbrahim? Evet.
E, şimdi bunu
Bize duygu ve düşünceni aktarır mısın İbrahim?
ee, Ee, öyle işte. Her yerimizi kestik.
Tamam.
Yani bayağı sıkıntılı bir yer.
Evet.
Zaten
Gerçekten yılanlar falan var.
yılanlar da var cidden.
Domuzlar var değil mi İbrahim?
Domuz da var evet. Hatta kuzenimi domuz kovalamıştı.
Evet.
Küçükken. Buralarda başkaların yani. Herkesin ayrı bir bölümü var. Evet şimdi buradan nasıl geçeceğiz?
Ya bize çare tükenmez.
Bizde çare tükenmez arkadaşlar.
Bu evrende bir... Beklepsa!
<laughs>
Hadi! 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 Takıl yapma oğlum.
Bağırma. <laughs> Oo, burası çok iyi.
Lan suya girmiyorum orada ha. Lan manyak gitsene.
Lan dur bekle.
<laughs>
Gözünü! Buraya bu sene lav. Buraya buraya. Bizim bizim.
Lan düştü. Düşerse var ya annem sizi mahveder.
Wow!
Durun geliyorum. Lan.
Ayağımın üzerine kaldı gerizekalı.
<laughs>
Hadi gidelim git. Gözünü! Bro fırçatı!
Hop. Hop.
Yok ben seni çekeceğim.
Lan düşüyorum. Ah.
Abi üstüne.
<laughs> Düştüm. Tamam kalktım. Sıkıntı yok.
Burası başa girmiyor.
Düştü. <laughs> Düştüğümüz gibi kalkarız.
Bir bu olsaydı alsaydı şimdi olsaydı bak.
Oo, ayağıma bir şey battı. What the fuck? Tamam, sorun yok. İyiyim. Sonunda vardık. Ay. Kayboluyorduk zaten. Annem kurtardı bizi. Tamam okey. Zorlu bir macera.
Saati su geçirmiyor mu?
Gitti saat.
O kaç şey saat işi.
Abdullah.
Abdullah bir şey olmazsa çocuk.
Hayır, telefonun yanı orada mı yani o yüzden.
Yo yo verdi buraya verdi. Gerçekten cebine iki şey.
Burası da uzaktan görünümü.
Diyorum ve
Lan düşüyorum. Evet şimdi e, gelin de dönüş yolunu bulalım. Üzümümüzü bıraktık. Geri dönüyoruz.
Kiren abla ulu. Kardeş kardeş mi kometen satın bir dakika be cevap. Kat bu da çevda çevda çevda. Bir dakika kardeş. Şu komşuydu ne be ni bu kayı kamış bu sadra.
Evet şimdi burada biz pekmez, pekmez yapıyoruz. Üzüm pekmezi. Bu böyle bir üç dört saat hatta daha fazladır pişecek böyle. Sürekli başında durmak lazım. Hiç olmasın diye. Bu son aşamada üzüm pekmezi olacak.
Dari. Alo مش كان بتقصنا بنيما. Dariye ve beri. والله زمان بك ما نفسي بني بقنا لو. نظام والله ولا بدنا غلب.
Çok az bir şey katı olmaya başladı zaten.
Az kaldı lo.
He.
Hadi.
Geliyorum. Azhatım.
Oğlum biz nereden geldik?
Bence yanlış oradan geldik.
Gidelim lan.
Ha in in aşağı in, iniş yok mu orada?
Burada iniş yok ki.
Gel bak. Ha oradan gitmemiz lazım. Bakayım. Oha. Ha orada inebiliriz.
İnebilirsin. İnebilirsin buradan.
Bilmiyorum.
Valla ben de korkuyorum bir bu.
Ha demek ki in, inen çıkan olmuş.
Yani inen çıkan oluyor da biz kendimizden şüpheleniyoruz yani. Bekle.
Yo ben de bence inme ha, bu bildiğin aşağı iniyor ha burası.
Yok lan, gerizekalı sudur. Aptal.
Dur.
Bence yere otur.
Bence de. Dur. Lan çok kayıyor.
Bak ayı.
Neyse Allah'tan bu kadar sağlam.
Nereden?
Ne oldu?
Gidiyor dostlar, kurtulduk.
İnebilir miyiz?
He?
Oradan inebilir miyiz?
Buradan?
He.
Alo.
Tamam. Dur.
Bence yok.
Ben çökeceğim böyle. Aynı sen gibi ineceğim.
Zaten benim gibi inecek.
Şimdi. Allah. Çok kötü burası. Tamam.
Kimi çekiyorsunuz?
Tamam.
Çekme çekme. Oo, <laughs> kaçırdın ya, kaçırdın ya.
<laughs> Kaçırdın.
Lan rezil.
Kaçırdın.
Size nice fragmanı göstereceğim. Bir, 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 bir.
Göster <laughs> al tut tamam.
Buradan geldi evet.
<laughs> Tutunacak yer bulamadım.
Tam bu noktada iki ayak kaydı. Bok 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 bok. Ama bu şekilde düştü. Ama yetti.
Buraya gel.
Arkadaşlar ben de bu videoyu burada
Gel yanıma.
Baran maskesi, maske.
kapatıyorum. Ee, bu arada o yani iki gün önceydi o çektiğim.
Gel gel. Buraya gel. Baran.
Kapanışını daha şimdi yapıyorum. Yani filmeceksiniz bu çok üstünü falan değişir bir de ayrı bir yerde.
Gel gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel oğlum gel. Ben, ben burada ev sahibiyim.
Neyse öyle işte. Umarım e, beğenmişsinizdir. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Gel buraya.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Maske nerede maske?
Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba.
Bay bay.